Arkadaşlar bu da bana annem aldı, babam kurdu.
Beğendin mi peki dolabını?
Beğendim.
Güle güle kullan anneciğim, artık oyuncaklarını dağıtmazsın inşallah.
Evet. Burada bebeklerim var. Burada hastane var, ışık var.
Açıp bakabilirsin, içindekileri gösterebilirsin.
Doktor setim var. Marketçilik şeyim var. Işık var. Kart var. Her şey var. Burada bowling şeylerim var. Bunlar hiç önemli değil. Bebeklik şeylerim.
<laughs>
Burada mutfak şeylerim var. Burada bebeklerim var. Her şey var arkadaşlar.
Mutlu musun peki?
Evet. Bununla oynayacağım sadece. Ve piyanonla. Bunlar bebeklik şeylerim.
Tamam.
Onlarla da oynayacağım.
Bay bay diyelim o zaman.
Bye bye.